Herkese merhabalar. Bu videoda Excel'de bir dashboard yapma işlemine başlayacağız. Bu çok gelişmiş bir dashboard olmayacak. Yani en azından bu videoda öyle olacak. Şimdi benim elimde şöyle bir tablo var. Bu rastgele verilerle oluşturulmuş bir tablo. Bununla ilgili olarak bir dashboard hazırlama işlemine başlayalım. Burada bir sekmem var Pivot Table adında. Bir de dashboard olarak bir sekme oluşturuyorum. Şimdi öncelikle yapacağımız işlem Pivot Table aracılığıyla grafik ekleyerek oluşturacak. Dilimleyici ekleyerek, grafik ekleyerek bir dashboard oluşturacağız. Yani çok zor bir işlem olmayacak. Örnek olarak database sayfasına geliyorum. Burada ekle sekmesinden Pivot Table seçeneğini seçiyorum. Pivot Table'ın nasıl oluşturulduğunu zaten biliyorsunuz. Yeni çalışma sayfası değil, benim sayfam var. Var olan çalışma sayfası diyorum. Pivot Table sayfasına tıklayıp tamama basıyorum ve burada başlıklarım gelmiş oluyor. Bu başlıklar şu an İngilizce, database'im İngilizce burada. Bunu buldum. Yani bunlar rastgele veriler, ben doldurmamış oldum. Şimdi örnek olarak ayırabilmemiz için burada ben aylara ayıracağım. Ayları, month'u satır etiketlerine ekliyorum. Onun haricinde nelerimiz var? Burada alış satış fiyatlarımız var. Kar oranlarımız var. Şu dördünü ekleyelim buraya. Pivot Table'a. Sırasıyla şöyle değerlerimi ekliyorum. Expenses ve amount kısmında ekliyorum. Burada değerler şu an normal olarak yazıyor. Şunların tiplerini değişelim. Hepsini seçtikten sonra sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir diyorum. Buradan da ayarlayabiliriz ama buradan şu an için daha kolay olacak. Para birimini seçip İngilizceyi seçiyorum. Tamam dediğimde bunlar dolar olarak gelmiş oldu. Dashboard sayfasında öncelikle bir görünüm kısmına geliyorum ve buradan kılavuz çizgilerini kaldırıyorum. Formül çubuğunu da kaldırabiliriz. Başlıkları da kaldırabiliriz. Hatta başlıkları kaldıralım. Şimdilik formül çubuğunu da kalsın. Birazdan kullanabiliriz. Daha sonra onu da kaldırabiliriz. Sekmeleri de kapatabiliriz. Tamamen dashboard görünümü sağlayabiliriz. Şimdilik burayı açıyorum. Dashboard'a öncelikle bir tasarım olarak karar vermeniz gerekiyor. Yani ne yapacağınıza dair bir karar vermeniz gerekiyor. Örnek olarak ekle sekmesinden geliyorum. Burada bir şekil ekliyorum. Ve diyorum ki benim dashboard'umun arka planı şu şekilde olsun. Ve kenarları biraz daha sivrileştirelim. Yani bu tamamen rastgele bir yapım olacak şu an. Hemen geliyorum buna, arka planına, dolgusuna şöyle bir renk seçiyorum. Benim dashboard'umun arka planı bu şekilde olacak. Şu sol tarafa bir ay seçimi olarak bir dilimleyici eklerim diye düşünüyorum. Bu taraflarda da bir grafiğimiz olur. Grafik haricinde onunla ilgili bir rakamlar buraya gelir. Onun için şu menüyü ayırmak için tekrardan aynı şeyden, yani aynı kutucuktan bir tane daha ekliyorum. Buna tıklıyorum. Ctrl C ve Ctrl V yapıyorum. Aynısından bir tane daha oluşturmuş olduk. Bunu biraz küçültüyorum. Evet. Bunun rengini değişelim. Şekil biçiminden şekil dolgusu.
Şunu da yine gri tonlarında yapalım. Ve şöyle kenara doğru hizalıyorum. Bu şekilde kalabilir. Yani şuraya seçici dilimleyicilerimizi ekleyeceğiz. Buraya da verilerimizi eklemiş olacağız. Şimdi onları nasıl ekleyeceğimize bir göz gezdirelim. Öncelikle pivottable sayfasına tekrardan geliyorum. Bu veriler biliyorsunuz database sayfasından geliyor şu an. Pivot table'a geliyorum. Öncelikle buna tıklıyorum. Ve buradan ekleden bir dilimleyici ekleyeceğim. Dilimleyiciye tıklıyorum ve buradan month'u seçiyorum. Yani ay olarak bir dilimleyici ekleyeceğim. Bunu şu an almış oldum. Buradan Ctrl X ile doğrudan kesiyorum. Dashboard alanına gelip buraya yapıştırıyorum. Şimdi bu dilimleyiciyi öncelikle doğrudan bu şekilde tabii ki de eklemek istemiyorum. Bunu biraz görselleştireceğiz. Yani göze biraz daha hitap etmesini sağlayacağım. Dilimleyiciyi seçtikten sonra burada dilimleyici sekmesine geliyorum. Burada herhangi birisinden sağ tıklıyorum. Yani bize yakın olan herhangi bir temayı da, kendinize yakın olan herhangi bir temayı da seçebilirsiniz. Buradan herhangi birisinden sağ tıklıyorum ben. Çoğalt diyorum. İsmini deneme olarak yapıyorum. Ve burada tamam diyorum. Şu anda deneme olarak buraya gelmiş oldu. En başta başlığı da burada görebiliyoruz. Özel sekmesi altında burada yer alıyor. Şimdi bunu biraz değiştireceğiz. Değiştir sekmesine geliyorum. Biçim diyorum. Yani burada dilimleyicinin tamamı seçiliyken biçim diyorum. Öncelikle kenarlıklarını kaldırıyorum. Daha sonra dolgusuna geliyorum. Dolgusunu arka planımla aynı renk yapacağım. Şu an bunu tam hatırlamıyorum. Birazdan tekrardan kontrol edelim. Hatta şimdi şuradan yazı tipine değişelim. Yazı tipi şöyle. Yazı tipi böyle bir şey olsun. Tamam diyelim, bir kontrol edelim. Tekrardan tamam diyorum. Şu anda bu şekilde olmuş oldu. Arka planı aynı yaptığım için doğrudan etkilenmiş oldu. Yani arka plan yokmuş gibi oluyor şu an. Bunun konumunu ayarlayalım. Şöyle biraz daha küçültebiliriz. Bunu biraz daha artırabiliriz. Bu şekilde durabilir. Şimdi buna geliyorum. Burada yapmam gereken başka neyimiz var? Şu üst bilgi sekmesinden biçim diyorum. Üst bilginin yazı tipini beyaz yapıyorum. Hatta kalın yapabiliriz. Bunu da bir kontrol edelim. Evet, şu an üst bilgi de o şekilde olmuş oldu. Yani burada şu değiştir sekmesi altında bununla alakalı bütün görselleştirmeleri bulabilirsiniz. Veri içeren seçilmiş öğeye geliyorum. Buradan dolgusuna geliyorum. Örnek olarak dolgusu yeşil olsun. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra şu anda bunun dolgusu doğrudan değişmiş oldu.
Onu tekrardan değiştir diyorum. Bu sekmeye geliyorum. Dolgusunda şunu seçiyorum. Hatta bir daha biçim deyip yazı tipinden şöyle rengini de değişebiliriz. Hatta bunları da kalın yapabiliriz. Tamam dediğimde şu anda bu şekilde gözükmüş oldu. Yani arka planın bir tık koyusunu seçtim ki burada uyumlu olsun. Burada mouse üstüne geldiğinde de olan biçimlendirmeler dahil, seçildiğinde diğerlerinin olduğu biçimlendirmeler dahil tamamını değiştirebiliyorsunuz. Ben şimdilik bu şekilde bırakacağım. Buradan bir ay seçimimiz olacak. Bu tabloda aslında seçebileceğimiz başka şeyler de var. CEO'lar, lokasyonlar, şirket isimleri veya alanları ile ilgili. Ama onları şu anda bu tablo içerisine sıkıştırmak istemiyorum. Size sadece bir giriş mantığı için şu an video çekiyorum. Şimdi aylarımızı bir menü olarak buraya eklemiş olduk. Burada pivottable alanına tekrardan geliyorum. Şu köşe tarafa bir tane veya şu tarafa bir grafik eklemek istiyorum. Şöyle basit bir grafik olmasını istiyorum. Buna tıklıyorum ve buradan ekle sekmesinden diğer sütun grafiklerine geliyorum. Buradan sütun grafiğimi seçiyorum. Şöyle iç içe olmasını istiyorum. Şöyle yan yana olduğu zaman biraz fazla gözüküyor. Şöyle iç içe olmasını istiyorum. Herhangi birisini şu an buradan seçtikten sonra tamama tıklıyorum. Ve burada bunu da yine aynı şekilde Ctrl X ile doğrudan bu sayfadan kesiyorum ve dashboard sayfamın içerisine yapıştırıyorum. Şu anda grafiğimiz buraya gelmiş oldu. Şimdi bunu böyle tam ekrana sığdırmak istiyorum. Şimdi bu grafiği öncelikle biraz düzenleyelim. Burada şu üsttekilere sağ tıklıyorum. Düğmelerini gizle diyorum. Şuradaki değerler alanını birazdan kaldırırız. Şu kısım gitsin. Buradaki kılavuz çizgilerini kaldıralım. Eksenler kalsın. Göstergeler, onlar da şimdilik. Onlar da dursun. Onları birazdan düzenleyelim. Yani görsellik aşamasını birazdan yapalım. Çünkü bunlarla alakalı bazı değerler buraya yerleştirmeyi düşünüyorum. Rakamları kendimiz burada manuel olarak gösterelim. Grafik de ona göre şekillensin. Burada bildiğiniz gibi biraz önce ay seçimi için bir dilimleyici eklemiştik. Buna şu anda tıkladığımda gördüğünüz gibi grafik doğrudan etkileniyor. Buradan birkaç tane seçim yapıp buradaki detayları görüntüleyebiliriz. Şimdi şuradaki pivot table'daki şu toplamları buraya yazdırmak istiyorum. Yani görsellik olarak dediğim gibi öncelikle kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Görselliğini kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Burada mesela şunun da yine köşelerini yuvarlak yapmak istersek sağ tıklayıp Grafik alanını biçimlendir diyebiliriz. Burada kenarlık kısmına gelebiliriz. Uç türünü yuvarlak yapıyorum. Daha sonra yuvarlatılmış köşeler diyorum. Daha sonra burayı kontrol ettiğimde yine grafiğin kenarları da yuvarlatılmış oldu. Şöyle birbirine daha uyumlu bir şekilde gözüküyor en azından. Bunu dediğim gibi bu şekilde şimdilik kalsın. Biraz da ilerlerde düzenleriz. Şimdi buradaki değerleri gelip dashboard kısmına yazdırmak istiyorum. Yani nasıl yapacağız bunu? Mesela ekle sekmesinden yine gelip şuraya bir alan yapalım şöyle. Nasıl bir alan olsun? Şöyle şekillerden geliyorum. Şöyle bir şekil seçiyorum. Yine uyumlu olsun. Kenarları yuvarlatılmış olarak bir şekil seçiyorum. Şöyle kenarını büyütüyorum. Buraya bir başlık ekleyelim. Daha sonra bunu kopyalıyorum. CTRL-C, CTRL-V ile oldu. Şöyle geri alalım. Şunu tamamen tersine çeviriyorum. Bunun altına yerleştiriyorum. Evet, bunun boyutunu büyütelim. Şöyle kenarlarını biraz daha dikleştirelim. Şöyle aşağı doğru dursun. Şimdi bunun rengini ayarlayabiliriz. Şöyle ikisini birlikte seçip genişliğini biraz küçültüyorum. Mesela bunun rengini gelelim buradan şekil dolgusundan yine şu arka plana uyumlu bir renk olsun. Şu alttakinin dolgusu da şöyle gri tonlarında olabilir veya beyaz olarak ayarlayabiliriz. Beyaz olsun. Şöyle şuraya ekle sekmesinden geliyorum. Metin ekliyorum bir tane. Metin kutumuz olsun şurada. Buraya bir başlık alanı ekleyelim. Dashboard diyelim. Bunun hemen bir düzenlemesini yapalım. Şekil biçiminden şekil dolgusunu dolgu yok yapıyorum. Ana hattı da yok yapıyorum. Daha sonra giriş sekmesinden gelip yazı tipini değiştirelim. Yazıyı büyütelim. Şöyle ortalayalım. Kalın yapalım. Rengini de şu arka planın biraz daha yazı tipi rengini de şöyle arka planın açığına göre yapalım ki biraz daha estetik dursun. Buraya herhangi bir başlık yazabiliriz. Şimdi şu alt tarafını bazı kutucuklar yapmak istiyorum. Bunları kare olarak ayarlayalım. Şöyle 4 tane kutu ayarlayalım buraya. Ctrl C, Ctrl V yapacağız. Şöyle hepsini birlikte. Ama öncelikle şunu siliyorum. Bir tane kutu ayarladıktan sonra diğerlerini ona göre hazırlayacağım. Şimdi geldim bir tane kutunun içerisine.
Buraya ne yapabiliriz? Öncelikle şuradaki dediğim gibi rakamları buraya getireceğim. Bunun rengini ayarlayabiliriz. Rengi şu şekilde olabilir. Bu amount kısmı olacak. Amount kısmı mavi olan kısım. Yani şunun rengi ile şunun rengini aynı yapmak istiyorum. Şekil dolgusuna geliyorum. Şunun rengini manuel olarak buradan seçip değiştirebiliyorum. Şunun da aynı şekilde şekil biçiminden dolgusuna geliyorum. Buradan yine aynı rengi seçmek istiyorum. Evet, aynı rengi seçmiş oldum şu anda. Bunun içerisine bir tane daha metin kutusu ekliyorum. Şöyle metin kutusuna ne yapacağım? Şurada pivottable kısmından buraya eşittir diyorum. Eşittir'e şu aşağıdaki alanı kopyalıyorum. Yani eşittir deyip şu aşağıdaki alanı seçtiğimde değişse, burası ne olursa olsun buraya aynı rakam yazacak. Dashboard kısmına geliyorum. Şuraya eşittir diyorum. Pivot table'a gelip şuradaki alanımı seçip Enter'a basıyorum. Şu anda buradaki rakam buraya gelmiş oldu. Yani hangi ayı seçersem gördüğünüz gibi şu anda değişiyor. O aya göre verileri getirmiş oluyor. Şimdi buradan şekil biçiminden geliyorum. Bunun şekil dolgusunu dolgu yok yapıyorum. Ana hattını da kaldırıyorum. Giriş sekmesinden bunun yazı tipini değiştiriyorum. Uyumlu olsun diye aynı tipte bir yazı ayarladım. Şöyle biraz daha büyütebiliriz. Şimdi bunun öncelikle tipini değiştirdim. Veya şu yandakileri de aynı şekilde alalım. Şöyle kısa yoldan tutup sürükleyebilirdik veya böyle tek tek de yapabiliriz. Çok önemli değil. Şimdi şunların hepsini seçiyorum. Sağ tıklayıp hücreleri biçimlendire geliyorum. Burada para biriminden yine İngilizceye, yani dolar olarak getiriyorum buraya. Gördüğünüz gibi şu an buradaki biçimde düzelmiş oldu. Tekrardan buraya herhangi bir ayar yapmama gerek kalmadı. Şunu şöyle ortalayalım. Buraya geliyorum, hemen bir başlık ekliyorum. Yine ekleden metin kutusundan. Yani kopyalayıp yapıştırma işlemini de yapabiliriz ama tekrardan tekrar tekrar göstermek için bu işlemleri yapıyorum. Şekil biçiminden dolgu yok diyorum. Hemen buradan ana hattına geliyorum. Ana hat yok. İçerisine başlığımı yazıyorum. Yani bunlar sadece görselleştirme aşaması. Yine buna da aynı şekilde bir yazı tipi veriyorum. Kalın yapıyorum, büyütüyorum. Şöyle ortalıyorum. Bunları gördüğünüz gibi şu anda ortalamış olduk. Böyle ikisi birlikte kalabilir. Şunu şöyle kutuya tamamen açıyorum. Bu parayı da, rakamı da şöyle kutuya göre açıyorum. Evet. Biraz daha büyütebiliriz. Şöyle yapabiliriz. Rakam biraz daha net gözüksün diye bir tık daha büyütebiliriz. Buraya bir sembol de ekleyebiliriz. Şurada ekle sekmesinden şekiller, simgelerden Bir sembol eklemek istersek onu da ekleyebiliriz. Burada herhangi bir sembolü burada seçiyorum, ekle diyorum. Bunu şöyle köşeye doğru alabiliriz. Rengini de ayarlayalım hemen. Grafik dolgusundan geliyorum. Arka planla uyumlu olsun diye şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdilik böyle kalabilir. Yani bu kendi zevkinize göre buraya şekiller oluşturabilirsiniz. Şimdi bunların hepsini seçiyorum. Kontrolleri kontrole basılı tutarak seçtikten sonra sağ tıklıyorum ve gruplandır diyorum. Şu anda bir grup olmuş oldu bu. Bunu kopyalıyorum. Ctrl C ile Ctrl V ile yapıştırıp tekrardan şöyle yanına bir tane ekliyorum. Bunun başlığı ne olacak? Şimdi teker teker düzeltmiş olacağız. Sales Department olacak bu. Bunun içeriği nereden gelecek? Şöyle C1'den değil, Sales Department D1'den geliyor. Bunu hemen düzeltelim. Şöyle D1 yapalım. Değerini oradan alsın. Yine bunu da beyaz yapalım. Kalınlaştıralım. Yazı tipini ayarlayalım. Evet, biraz da büyütelim. Şununla aynı büyüklükte olsun. 16. Bu 18 olmuş. Bunu da 16 yapalım. Şu anda değiştiğimizde gördüğünüz gibi her ikisi de değişmiş oluyor. Şunda sadece yapmamız gereken belirgin olsun diye şuradaki arka plan rengimiz neyse buna da aynısını yapalım. Öncelikle buradaki arka plan rengimize bakalım. Şöyle hangi renk olabilir? Turuncu 2 rengini seçelim. Burada tekrardan buna geliyorum. Şekil dolgusundan aynı rengi seçiyorum. Şu aslında simgeyi değişsek daha iyi ama şu anda ona uğraşmayacağım. Yine aynı şekilde bunun da bir tık açığını yapıp buraya eklemiş oluyorum. Yazı tipi rengi kalabilir. Bunun sadece şekil biçiminden şekil ana hattını da aynı renge getiriyorum. Şunu da aynı şekilde yapalım. Şekil ana hattını aynı renk olsun. Evet. Bu şekilde olmuş oldu. Şimdi bunun aynısı zaten burada duruyor. Ctrl C ve Ctrl V yapıyorum. Ve tekrardan şöyle aşağı doğru getiriyorum. Bu seçiliyken Ctrl ile bunu da seçiyorum. Tekrardan şekil biçimi hizaladan şöyle sola hizala dediğimde ikisi de sol tarafa dayanmış oldu. Burada Sales Department'i değiştiriyorum. Bunu da Expenses yapacağız.
Expenses kısmı ne tarafta burada? E1'de olacak. Şunu gelip değiştiriyorum. D1 değil E1 olarak ayarlıyorum. Bunun formatı tekrardan bozuluyor. Aynı şekilde 16 yapıp şöyle yazı tipini ayarlıyorum ve rengini verip kalınlaştırıyorum. Yine aynı tipe gelmiş oldu. Şimdi şunun rengine de tekrardan bakalım. Biçim kısmından, şekil dolgusundan şöyle gri 2 olarak ayarlayalım. Şöyle geliyorum şekil biçiminden şekil dolgusunu biraz daha hızlı yapıyorum. Çünkü biraz önceki işlemlerin hemen hemen aynısı. Şöyle geliyorum grafik dolgusuna, bunun bir ton açığını seçip şuradaki kenarlığı da ayarlayalım. Şekil biçimi ana hattından yine aynı renk yapalım. Expenses da bu şekilde gözüktü. Aslında yazı renklerini değiştirebiliriz ama güzel gözükmeyebilir. Yani bu sadece size kalmış bir durum. Şimdi tekrardan bunu kopyalıyorum. Ctrl C ve Ctrl V yapıyorum. Bunu da yine aşağı doğru böyle hizalıyorum. Buradan gelip ismini değiştireceğim. Daha sonra pivot table'daki şuradaki değeri buraya getireceğim. Yani F1 değeri yazacak. Buraya geliyorum. D1 değil F1 olarak yazıyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Şimdi bunu şöyle tekrardan seçiyorum. Yazı tipini ayarlayalım. Bunun boyutunu 16 yapacağız. Yazı rengi ve kalınlığını ayarladıktan sonra şuradaki renklere gelelim. Biçimden şekil dolgusuna geliyorum. Bunun rengini biraz daha açık tonlarda yapabiliriz. Altın vurgu 4 olarak ayarlayalım bunu da. Şöyle gelip bunu seçiyorum. Şekil biçiminden şekil dolgusunu da aynı renk yapıyorum. Daha sonra şuradaki göstergeyi de değiştirelim. Grafik dolgusunu şöyle biraz daha açık renklerde yapacağım. Evet. Bunun kenarlık rengini de yine aynı şekilde ayarlayalım. Şekil ana hatta da aynı renk olsun. Şu anda bunu da ayarlamış olduk. Sadece şu yazı renkleri biraz daha silik olarak duruyor. Şuradaki koyu renkler de beyaz oluyor. Ama şu alttakileri değiştirebiliriz istersek. Şöyle yazıları seçtikten sonra buradan geliyorum yazı tipi rengine şöyle biraz daha koyu temalı bir renk seçebiliriz. İstersek tabii bu tamamen size kalmış bir durum. Şöyle geliyorum, şu rengi seçiyorum. Buna da aynı şekilde yapacağım. Geliyorum buradan yazı tipi rengini aynen bu şekilde seçmiş oluyorum. Yani böyle farklı farklı olursa yazı tipi renkleri üsttekiler beyaz, alttakiler siyah. Gördüğünüz gibi göze çok hitap etmiyor olabilir. Şöyle seçiyorum. Birkaç tane değer seçelim buradan. Şuradaki rakamların değiştiğini, grafiğin de aynı şekilde değiştiğini görebiliriz. Grafiği biraz daha büyütebiliriz.
Onu şunun için yapabiliriz. Şuradaki değerler artık ihtiyacım yok. Çünkü burada onu belirttiğimi düşünüyorum. Bunu delete ile silebiliyorum doğrudan. Grafiğim burada gözüküyor. Aylarda veya şu yandaki göstergeleri de silebiliriz. Ama şu an için durabilir. Biraz daha dolgun gözüküyor. Burada dilimleyicimiz var. Seçicimiz var. Buradan seçebiliyoruz. Grafikleri ve rakamları aynı şekilde yönetebiliyoruz. Görsellik tabii biraz daha iyi olabilir. Renk seçimlerimiz daha doğru olabilir. Ama burada bu videodaki amacımız dediğim gibi sadece bir başlangıç yapmak. Yani dashboard alanını nasıl oluşturabiliriz gibi bir giriş yapmaktı. Burada daha birçok verimiz var. İlerleyen derslerde daha gelişmişlerini, daha görsellerini burada oluşturacağız. Burada sadece klasik olarak kutular ekledik. İçine verileri getirdik. Bir tane grafik, bir tane de dilimleyici eklemiş olduk. Ama mantığı genel olarak anladığımızı düşünüyorum. Sonraki derslerde tekrardan görüşmek üzere.